Merhaba, işitme engelli kardeşlerim, arkadaşlarım. yedi Kasım iki bin yirmi bir günü Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu'nun genel kurulu yapıldı ve göreve geldik. Tam yüz yetmiş bir günlük süreyi geride bıraktık. Sizlere şimdi yüz yetmiş bir günlük süre içerisinde kısaca, özet bir şekilde neler yaptığımızı, hazırlıklarımızı bilgilendirme videosu yapıp anlatacağım. Genel kurulumuz seçildikten sonra hemen yönetim kurulumuzla ilk toplantımızı yaptık ve yönetim kurulumuza bir takım görev paylaşımlarında bulunduk. Akabinde on ikinci ayda yapılması planlanan yirmi dördüncü Deaflympics'in beşinci aya çekildiği kararı tarafımıza bildirildi ve önümüze altı ay gibi, beş buçuk altı ay gibi kısa bir süre kaldı. Dolayısıyla bizim önümüzde bir olimpiyat, bir de katılacağımız çok sayıda branşımız olmuş oldu. on iki ayda yapmayı planladığımız şeyleri beş aya sıkıştırmak durumunda kaldık. Tabii biz çok fazla vakit kaybetmedik. Hemen planlamamızı yapıp Türkiye şampiyonalarını, akabinde milli takım seçmelerini, devamında da kimi branşımıza üç, kimi branşımıza dört olmak üzere milli takım kamp planlamalarımızı yaptık. Bu planlamalarımızı yaparken, e, Gençlik Spor Bakanlığımızın tohum merkezleri, Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarımız ve kamp eğitim merkezlerimizi değerlendirdik. Diyebilirim ki bütün kamplarımız bu devletimizin, Gençlik Spor Bakanlığımızın bize sağlamış olduğu, e, bu kamplarda gerçekleştirdik. Tabii bu süreçte, e, kamplarımız tamamlandığında bir de bunun ulaşımı, konaklaması, bütün sporcularımızın güvenli bir şekilde konaklamaları, bütün bu planlamaların tamamını hazırladık. Bunun yanında milli takım sporcularımızın tek tip halinde güzel bir görüntü, sonuçta ülkemizi temsil ediyorlar. Ee, güzel bir görüntü olması açısından milli takım kıyafetlerini, çantalarını, şortlarını, her neyse bütün takıma lazım olan bütün, e, kıyafetlerin, eşyaların alınma süreçlerinin planlaması yapıldı. Adeta yüz yetmiş bir gündür burada federasyonumuza bütün personelimiz, hepsine ben teşekkür ediyorum. Bütün personelimiz arı gibi vızır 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 yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir gündür yoğun bir şekilde çalıştılar. Ve nihayetinde işin finaline geldik. yirmi altı Nisan itibariyle ilk milli takımımız olan futbol milli takımımızı İstanbul'dan yolcu ettik. Tabii bizim için ilk, e, yolcu edilen takım önemliydi. Sonuçta bu takımla bizim yaptığımız çalışmalar tıkır tıkır işliyor mu onun da testini yapmış olduk. Tabii biz bunun öncesinde bir adım daha attık, bir tedbir daha aldık. İki arkadaşımızı herkesten önce, herkesten iki üç gün önce gö-, gönderip bütün ulaşımdaki yaşanacak olan sorunları, oraya varıldığında Yaşanılabilecek olan sorunların hepsini test ettik ve bir rapor oluşturduk. Bu raporu bütün teknik direktörlerimizin hepsine ulaştırdık. Yani bir kılavuz gibi onu takip edildiği sürece hiçbir sorun yaşamadan tıkır tıkır herkes yerine ulaşabileceği bir rapor oldu. Ve futbol milli takımımızı yola koyduk, yolcu ettik ve dün itibariyle yerlerine yerleştiler. Yolda yaşamış oldukları hiçbir sorun yok. Yani bizim planlamamızla alakalı hiçbir sorun yok. Fakat Olimpiyat Komitesi açısından biraz e, işlevsellik olarak biraz sorunlar var. Onlar da orada bulunan iki Türk arkadaşımızın sayesinde düzenleyip yoluna koyduk. Dediğim gibi yirmi altı Nisan'da ilk milli takımımız olan futbol milli takımımızı gönderdik. Bu süreç adım adım devam edecek. yirmi altı Nisan üç Mayıs arasında sekiz kafile halinde bütün ekiplerimiz kazasız belasız inşallah Brezilya'ya varmış olacak. Tabii burada da otel seçimi var, konaklamanın yapılacağı yer var, bu yerin tesislere ulaşım planlaması var. Burada da çok ince, en ince detayına kadar çalışarak bir otel belirledik. Belirlediğimiz otel o manada e, gene içimiz rahat. Bütün sporcularımızın, bütün kafilemizin bir arada kalabileceği nadir oteller vardı. Bunlardan bir tanesini biz e, tutmuş, ayarlamış olduk ve ekip halinde hepimiz bir yerde bir arada kalacağız. Kafilemize gelecek olursak yüz otuz yedi tane sporcumuz, elli sekiz tane teknik heyetimizden oluşan toplamda yüz doksan dört kişilik bir kafileyle Brezilya'da bulunacağız. Bu yüz doksan dört kişilik kafilenin tamamının bir sorumluluğu, bir görevi, bir vazifesi olacak. Herkes ama branşıyla ilgilenecek, ama diğer idari, sek ve idari konularıyla ilgilenecek ve herkes orada bir şeyle uğraşacak. Ve gelelim işin en önemli ve en kritik olan, benim tarafımdan da e, en zorlandığım kısmına. Biz bu olimpiyatlara on üç branşta katılıyoruz. iki bin on yedide biz ev sahipliği yaptık ve ev sahipliğinde yirmi bir branşta biz olimpiyatlara katıldık. Çünkü burası bizim ev sahipliğimizdeydi ve bütün her şey, bütün kontrol bizim elimizdeydi. Şimdi burada Brezilya'da gerçekleşiyor olması, güvenlik açısından Covid sürecinin halen daha geçmemiş olması, oradaki komitenin önümüze koymuş olduğu bir takım kriterler, değerlendirmeler, bütün bunların hepsine bakıldığında biz kendi içimizde Gençlik Spor Bakanlığımızda oturup geniş geniş bunun istişaresini yaptık. İnanın biz bütün ekibimizi nasıl götürürüz diye çalıştık. Hep çalışmamız, planlamamız buna göre oldu. Aslında şöyle bir şey yaptık. Üç kademeye böldük. Netice aldıklarımız, iki bin on yedide netice aldıklarımız, buradan kastımız ilk üçe girenler, ikincisi dört, beş, altıya girenler, üçüncüsü de götürürsek tecrübe ederiz ve bir sonrakinde takımımızı hazır ederiz diye bir planlama yaptık biz. Ve bütün planlamamızda herkesi götürmek üzereydi.
Az önce de söylediğim gibi komiteden kaynaklanan nedenler, katılımcı sayı, ülke sayısının az olmuş olması, bizim buradaki başarı, daha önceki başarılarımızın hepsini bir araya topladığımızda, bakanlığımızda da son yaptığımız istişare neticesinde bize on üç branşla katılmamız e, uygun görüldü diyeyim. Böyle bir karar alındı. Finalinde on üç branşla katılma kararı aldık. Bu on üç branşımızı şöyle sıralayacak olursak ben de unutuyorum. E, futbol, takım sporlarında futbolda oradayız. Voleybolda oradayız. E, kadın erkek voleybolda oradayız. E, handbolda yine kadın erkek oradayız. Basketbol kadında oradayız. E, karatede, tekvandoda, judoda, güreşte, e, zannediyorum teniste ve e, badminton'da saydım. on üç branşta oradayız. Bu on üç branşı belirlemedeki yani kriterimiz neydi bizim? En önemli kriter iki bin on yedide ilk üçe girmiş branşlar bu on üç branşımız. Dolayısıyla tekrar altını çizeyim. Gönül isterdi ki geri kalan bütün branşlarımıza da katılalım. Onlarda da ülkemizi temsil edelim. Fakat bazı kriterler, bazı şeyler var. Yani kimi branşta üç ülke gelmiş, kimi branşta işte dört ülke gelmiş. Yani hem bizim, yani bizim değerlendirmemiz hem de Gençlik Spor Bakanlığımızın bize vermiş olduğu son talimatta on üç daha önce başarılı olduğumuz branşı belirlemiş olduk. Ve bu on üç branşa göre bütün kadromuzu, planlamamızı yaptık, planlamamızı yaptık ve on üç branşta e, yirmi altısı itibariyle yola çıktık. Peyderpey e, diğer branşlarımıza gönderip herkesi oraya vardırmış olacağız. Bunun akabinde bütün süreci yakından takip edebilmemiz için hem sizin hem ulusal basının hem de Gençlik Spor Bakanlığımızın, herkesin, kimisi telefondan, kimisi bilgisayarından, tabletinden nereden bakmak istiyorsa herkesin takip edeceği bir web sitesi uygulaması hazırladık. Bu web sitesi uygulamamızı da bu konuşma yayında olduğu zaman o da yayında olmuş olacak. Ee, bu web sitesi uygulaması da bütün branşlarımızın e, sporcu kafileleri, önceki başarıları, sporcuların geçmişleri, teknik direktörlerin geçmişleri ve arayacağımız, yani Deaflympics ile alakalı, yirmi dördüncü Deaflympics ile alakalı bize lazım olan arayacağımız bütün bilgilerin bulunabileceği bir web sitesi olacak. Çok güzel bir çalışma oldu. Ben de çok beğendim. Hem e, bütün sporcularımızı, teknik heyetimizi görebiliyoruz. Süreçte de maçlar esnasında da oradaki görsellerin tamamının da paylaşılacağı yer olacak burası. Dolayısıyla güzel bir çalışma oldu. O web sitesi üzerinden e, bütün sürecimizi, orada geçen bütün süreci yakından izleyebileceksiniz. Evet sevgili dostlar, sevgili işitme engelliler.
Son mesajım da ailelerimize olacak. Sonuçta herkes çocuklarını e, bizlere emanet etti ve biz bu çocukları Brezilya'ya ülkemizi temsil etmek üzere götürdük, götürüyoruz. Şunu söylemek isterim. Emin olun, Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı olarak ben, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve federasyon personellerimiz, her birimiz her bir sporcuyu kendi çocuğumuz gibi değerlendirerek olası her türlü e, alternatifi düşünerek bütün planlamamızı buna göre yaptık. Emin olun, biz eminiz. Ben kendim de orada olacağım inşallah. Arkadaşlarım da orada olacak. Bütün ekibimiz, bütün milli sporcularımız güvenli bir şekilde buraya gidecekler. İnşallah daha önceki yıllarda yapmış oldukları mücadeleler gibi yine mücadele edecekler ve ülkemizi en üst düzeyde temsil edip on üç branşımızın on üçünde de birinci olmak hedefiyle ve kazanımıyla ülkemize geri dönecekler. Herkes rahat ve huzurlu bir şekilde süreci izleyip takip edebilir. Web sitemiz buna çok uygun. İletişim kapıları zaten hep açık. Sporcularımızın bütün sosyal medya hesapları, işte telefonları, yani WhatsApp görüşmeleri falan her şey açık. Herkes oradan bütün süreci yakından güzelce takip edebilir. Herkesin vicdanı, gönlü rahat olsun. İşitme engelli sporcularımızın tamamı bizim kendi evladımız gibi. Bütün eksiklerini, her şeyini tamamladık ve yolcu etmeye başladık. Ayın üçüne kadar tamamını uğurlayıp peşlerinden biz de inşallah onların yanında olacağız. Son olarak da